Arkadaşlar orada yalnızdım. O yalnızlığı iliklerime kadar hissettim.
Tarafı geç şimdi. Bekle bekle yan skilliyorsun abi. Geç şimdi patla. Geç şimdi patla şaman. Geç şimdi patla şaman. Çok iyisin kanka. Yan skill'lerini boşalt şimdi oraya. Boşalt şimdi yan skill'lerini abi. Boşalt şimdi yan skill'lerini. Yan skill'lerini boşalt. Geç sağ taş tipin temize geride kalma. Bak dediğim yere oyna. Dediğim yere oyna. Taşın önüne bas şimdi. Bas şimdi taşın önüne. Bas şimdi taşın önüne şaman. Sadece şaman baş basıyor taşın önüne. Sadece şamanlar. Karambole gelme düz iki kankam. Devam ediyorsun böyle. Taşın üstü gördün bir. Taşın üstüne geç yan skill'e. Taşın üstüne geç yan skill'e. Taşın üstüne geç yan skill'e. Şimdi gir patla şaman taşın üstüne. Şaman gir patla taşın üstüne. Şaman gir patla taşın üstüne. Şaman sadece beni dinle. Şaman sen sadece beni dinliyorsun. Şaman. Düze kitle adamları. Suralar karambole gelme patla şaman. Dön patla şaman dağınık dağınık. Dön patla şaman dağınık dağınık. Yan skill'lerini boşalt, sadece yan skill önü. Sadece yan skill önü. Sadece yan skill önü. Sadece yan skill önü. Düze kitle adamları. Düze kitle adamları. Aslanlarım benim. Devam et böyle, devam et böyle, devam et böyle. Bizim kapıdasın. Gördün bir bizim kapıya bas şimdi bizim kapıya. Bas şimdi bizim kapıya. Bas şimdi bizim kapıya dağınık dağınık. Sura şaman gir patla oraya. Sura şaman gir patla ölme. Ölme karambole gömedi kalma. Yan skill'lerini boşalt şimdi karambole. Yan skill'lerini boşalt şimdi abi karambole. Çok güzelsin. Okçum devam ediyorsun böyle. Ölmüyorsun, ölmüyorsun, ölmüyorsun. Sayı verme abi. Bizim kapıdasın. Bizim kapı yan skill'e. Bizim kapı yan skill'e okçunu koru. Bizim kapı yan skill'e okçunu koru. Çok güzel kankam. Devam ediyorsun böyle. Çok güzel devam et böyle. Taşını gördüm bir. Taşını gördüm. Bas.
Ne güne ne geceye ne de bin bir heceye koskoca şehire sığamıyorum. Biriktim uzun zaman doldum taştım, gök gürültülü yağmıyorum. Kara kara düşünüp suçları bölüşüp kendi kendime konuşuyorum. Tam alışırken yalnızlığıma anılarla savaşıyorum. Özledim onu çok, iyi mi kötü mü, benim kadar canı yanıyor mu? Aradım kapalı evde de yoktu, acaba geceleri geziyor mu? Özledim onu çok, iyi mi kötü mü, benim kadar canı yanıyor mu? Aradım kapalı evde de yoktu, acaba geceleri geziyor mu? Bir ihtimalin peşine takılıp mahvoluyorum, haberi yok mu? Harcadım hepsini kalbimin artık ayrılık o kadar ediyor mu? Ne güne ne geceye ne de bin bir heceye koskoca şehire sığamıyorum. Biriktim uzun zaman doldum taştım, gök gürültülü yağmıyorum. Kara kara düşünüp suçları bölüşüp kendi kendime konuşuyorum. Tam alışırken yalnızlığıma anılarla savaşıyorum. Özledim onu çok, iyi mi kötü mü, benim kadar canı yanıyor mu? Aradım kapalı Evde de yoktu, acaba geceleri geziyor mu? Özledim onu çok, iyi mi kötü mü? Benim kadar canı yanıyor mu? Aradım kapalı, evde de yoktu. Acaba geceleri geziyor mu? Bir ihtimalin peşine takılıp mahvoluyorum, haberi yok mu? Harcadım hepsini kalbimin, artık ayrılık o kadar ediyor mu? Aa, aa, aa.